Elif, Elif, Elif. Elif sana kötü bir haberim var. Buraya gel. Anneciğim, Pelin Su, Kokoş Naz tatile gelmiş.
Anne biz gidiyoruz, onlar artık gelemez ki.
Ama anneciğim onlar senin burada olduğunu görmüşler. Anne babalarına söylemişler. İlla ki biz de gidelim demişler. Onlar da gelmiş biraz. Anneciğim birazdan kapıya gelirler.
Anne hayır.
Kız beraber tatil yaparsınız işte Elif. Anneciğim niye üzüldün ki?
Bugün gidiyoruz eve.
Aa doğru, biz eve gidiyoruz ama onlar geldi. Onlara bu kötü haberi verelim mi? Ne dersin? Hele ki Pelin Su çıldıracak bu haberi anneciğim.
Anne Pelin Su da bizle gelmiş. Bizle aynı gün gelmiş ama beni görmemiş.
Yok yok.
Bugün görmüş, onların da bugün çıkış saati.
Şimdi biz gideceğiz ya anneciğim, onlar çok üzülecek bence. Onların da mı çıkış saati? Eyvah, umarım bizim arabaya binmez anneciğim. Ah Elif Sinem, Pelin Su mu Kokoşnaz mı Efekan mı bu? Kim geldi? Koş kapıyı aç.
Bilmiyorum. Sen açsın.
Aa, of Elif Sinem ya. Geldim. Acaba hangisi geldi? Pelin Su mu geldi? Bakayım kim gelmiş.
Ben geldim.
Aa Efekan sen de mi geldin?
Evet, tatil siz buradaymışsınız, ben de hemen geldim.
Ama Kokoşnaz'la sadece Pelin Su geldi diye biliyorum ben.
Yok, onlar aşağıda bekliyor. Onlar da Elif Sinem'i yakalamaya çalışıyor. Ben hemen odanızı buldum geldim.
Ay sen ne yaptım ya? Onlara oda numarasını söylemedin değil mi?
Yok söylemedim, tek ben geldim çünkü Elif'i iyice çıklandırayım diye geldim buraya.
Ya hadi oğlum sen git hadi. Hadi git sen.
Hayır gitmem ben buradan.
Hadi git sen Pelin.
Aa, annemi ararım bak. Anneme söylerim bak, ağlarım ha.
<laughs> Ya niye ağlıyorsun hemen ya?
Allah Allah, ben gitmem bir yere.
Gözlere bak. Bir tane otelin doktoruna görünseydin şu gözlerine belki bir çare bulurdu.
Gözlerin çok güzel Zehra yenge.
Havuza girerken sorun olmuyor mu?
Aa, olmuş ya, kapatayım gözümü. Gözüm olmuyor.
<laughs> Elif koş anneciğim.
Elif Sinem istiyor.
Çok mu özledin Elif Sinem'i?
Evet çok özledim, sallayacağım Elif Sinem'i.
Elif, Elif. Elif neredesin anneciğim? Elif. Anneciğim Efekan gelmiş, kalk. Efekan seni çok özlemiş, ağlıyor. Kalk anneciğim, niye saklandın oraya? Elif.
Nefes bana.
Pelin Su'yla Kokoşnaz aşağıdaymış, hadi kalk.
Bana ne iş yap?
Anneciğim mecbur gideceğiz, restorana gireceğiz, yemek yiyeceğiz, hadi kalk.
Ya bak tırnakları nasıl?
Kalk anneciğim kalk, oradan da havuza gideriz. Bak Kokoşnaz görmesin onları ha. Kokoşnaz, süslü Kokoşnaz onları gördü mü onları senden ister.
Artık süslü olmamış Kokoşnaz.
O olur mu, tatile geldi o şimdi nasıl süslüdür. Hadi kalk anneciğim gidiyoruz. Kesin o gözlüklerini takmıştır, saçları maviş maviş gelmiştir yine. Bak burada Efekan var bak.
Düğün armudunu yiyorum. Oha, armut buldum burada.
Bak ya Elif odamızdaki meyveleri almış yiyor, yaramaz.
Hadi havuza gideceğiz. Hadi çabuk yürü.
Dediği de anlaşılmıyor. Ne diyorsun Efekan? Tamam.
Havuza gideceğiz, havuza yürü.
Biz çıkıyoruz.
Havuza mı gideceğiz?
Evet.
Ama biz restorana gidiyoruz, yemek yiyeceğiz.
Tamam ben nesine geliyorum o zaman. Ne buldum yiyeceğim Elif'le. Üstüne başına dökeceğim böyle Elif'in.
Hii, eyvah. Elif en iyisi biz havuza gidelim anneciğim.
Ben
Elif.
Elif Sinem havuz diyor. Kızlar seni havuzda bekliyormuş. Mayonu da giydirmedim. Ne yapacağız şimdi?
giyeyim.
Neyse anneciğim hadi gel önce restorana gidelim. Oradan da doğru havuza gideriz, kızları ziyaret ederiz.
Dur hemen bak.
Hadi bakalım. Elif hadi gel anneciğim restorana gidelim. Gel, kimseye görünmeden gitmemiz lazım.
Ben geldim, yakaladım Elif seni. Görüşmüyorduk, özledim seni.
Aa Pelin Su sen nereden çıktın ya? Dur kızım ne yapıyorsun?
Öpeceğim, tadına bak.
Çok mu özledin sen bizi? Ne zamandır görmüyorduk, iyi olduydu. Okullar kapanmıştı, kurtulmuştuk senden. Nasıl buldun, peşimize düştün yine sen burada. Tatilde bile rahat yok mu senden?
Videolardan buldum.
Eyvah. Ya tatilde olsun rahat bırak kızım. Sen niye bizim peşimizi rahat bırakmıyorsun? Gel buraya gel. Kokoşnaz nerede?
Kokoşnaz'ı ben buradaki bir çukura attım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Çukura attım.
Kızım niye öyle bir şey yapıyorsun? Sen burada oturacak mısın?
Çok, hayır Elif de şurada oturacak.
Yok Elif'le ben restorana gidiyorum. Sen burada otur, Kokoşnaz'ı bekle. Kızım niye ağlıyorsun? Karnımız acıktı, öğle yemeği yiyeceğiz. Pelin Su, Kokoşnaz'ın yanına gider misin? Ben hadi sen Kokoşnaz'la havuz başına git, biz geleceğiz, tamam mı? Kızım niye böyle yapıyorsun diyorum sana. Neden böyle peşimizi bırakmıyorsun? Niye sürekli ağlıyorsun ya? Bak ya ben gidiyorum, ne yapıyorsun yap. Elif.
Pelin Su, havuz başında bekle kokosuyla ben geliyorum.
Gel anneciğim gel gidelim. Ay Elif ağlıyor yine, yapıştı yakamıza, bırakmıyor bizi. Hadi gel restorana gidelim. Oradan da havuza da gitmeyelim anneciğim, biz havuza gitmeyelim.
Arkamızdan geldi.
Direkt odaya çıkalım, ne dersin?
Bence direkt arabaya gidelim.
Elif Sinem, Kokoşnaz ve Pelin Su odaya yanımıza gelir. Arabaya biner, bizimle birlikte gelmek isterler. En iyisi havuz başına gidip onlardan kurtulmamız lazım.
Evet.
Hadi gel anneciğim.
Aşko neredesin ya? Havuz başında kaç saattir bekliyorum. Minnacık ayaklarım yoruldu senin yüzünden.
Kokoşnaz, Pelin Su yukarıda ağlıyordu, onun yanına gider misin?
Asla gitmem.
Niye gitmeyecek misin ya? Beraber gelmişsiniz tatile zaten. Bizi rahat bırakın biz.
Beraber gelmedik. Ben sizle aynı gün geldim ama sizi birkaç gün göremedim.
Yanlış otele gitmiş olmayasın sakın.
Hayır. Pelin Su yanlış otele gitmiş. Ben buradaydım. Ben sizi hiç görmedim. Bugün gördüm. Bugün de çıkıyor musunuz? Ben de.
Kokoşnaz, Kokoşnaz o gözlükler yüzüne yapışmış yine senin.
Yok. Yüzerken de ben bunları takıyorum.
Neyse biz şimdi Elif Sinem'le restorana gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz.
Bak dudağımdaki ruja.
Evet aynen, yine koyu renk ruju sürmüşsün. Sen Elif Sinem alıp havuz başına gidiyorsun, tamam mı? Ay pardon, Elif'i değil, Elif'i değil.
Tamam.
Hayır, Pelin Su'yu.
Gel Elif.
Pelin Su'yu alıp gidiyorsun. Hayır Elif'i değil, Pelin Su'yu alıp gidiyorsun.
Gel Elif.
Elif Sinem'le biz yemek yiyeceğiz. Çekiştirme Elif'i. Elif.
Kokoşnaz karnım aç, sen git ben geliyorum. Neyse ben de onunla gideyim.
Anneciğim o gitsin biz. Yok anneciğim hayır, gitme onunla birlikte.
Ben de onunla gideyim.
Elif restorana gideceğiz, yemek yiyeceğiz, buraya gel. Elif bunlardan kurtuluş yok, hemen yemeğini havuz başına gidelim. Ne yapıyorsa yapsınlar, biz gidelim buradan lütfen ya. Buranın tadı kalmadı artık.
Anne ben havuza gidiyorum.
Hayır havuz değil, havuz değil, bu tarafa gideceğiz Elif.
Ya ben de yüzmek
Anneciğim sen yeterince yüzdün. Bunlar geldi, bu otelden ayrılmamız gerekiyor, tamam mı anneciğim? Yemeğimizi yiyeceğiz, kaçacağız buradan. Havuz başında 2 dakika vedalaşır kaçarız, tamam mı? Hadi gel, yemek zamanı. Ne yiyeceksin bak burada?
Hiçbir şey.
Dondurma yer misin?
Hiçbir şey.
Aşk olsun Elif.
Hoş, ben de havuza gideyim bari.
Elif Sinem, yemekte bunlar yanımıza gelmedi. Bunlar kesin havuzun başında.
Ben de havuza gidiyorum.
Merak ettim ya, yoksa suya falan mı düştü bunlar? Bir tane yanlarına gidelim.
Neredesin ya? Kaç saattir seni arıyorum. Hadi havuza gidelim.
Ya sen havuza niye mayosuz gidiyorsun?
Ben havuza inmek istemiyorum ki. Elif'e atmak istiyorum.
Elif'i kıyafetleriyle havuza atamazsın Pelin Su.
Atarım, bal gibi atarım.
Atamazsın, hayır atamazsın. Sen Kokoşnaz nerede?
Kokoşnaz havuza at.
Havuza mı attın?
Şaka yaptım.
O var ya makyajı aktı diye çıldırır kesin, biliyor musun sen?
Atmadım tabii ki de. Ama biliyor musun? Bugün de bizim çıkışımız Kokoşnaz'la.
Nasıl ya? Biz gideceğiz, siz de mi peşimizden geleceksiniz yine?
Hayır, bugün çıkışımız.
Neyse hadi gel havuza gidelim de şu Kokoşnaz'ı, Efekan'ı falan bulalım gel.
Ya Zehra teyze neredesin ya? Güneş kremi de sürmeyi unuttum, yüzüm yanacak.
<laughs> Kokoşnaz ilk defa Zehra teyze dedin sen.
Zehra.
Zehroş derdin her zaman. Pelin Su dedi ki ben Kokoşnaz'ı dedi havuza attım, makyaj aktı çıldırdı dedi.
Attı attı.
Ama gayet iyi görünüyorsun. Ne ara üzerini değiştin?
Hemen gittim. Makyajımı tazeledim. Yeni gözlüğümü taktım.
Ama yeni mi bu?
Evet, yenisi.
Ama yeni değil ki bu.
Yenisi.
Aynısı ama.
Aynısını aldım.
Neyse gel havuza gidiyoruz. Hadi gidelim artık şu havuza.
Sonra kıyafetlerimi de
Niye mayolarını çıkardın?
mayolarıma girmek istemiyorum.
Kızım kıyafetinle mi gireceksin?
Güneş kremi de sürmeyi unuttum.
Pelin Su da diyor ben denize girmeyeceğim, havuza girmeyeceğim. Sen de diyorsun elbiselerimle gireceğim.
Çünkü bugün çıkış günümüz.
Ya of ya, bir tane rahat yok mu sizden ya? Biz eve gideceğiz, siz burada kalın, ne dersin?
Hayır. Anne bunlardan rahat yok mu?
Anneciğim onlar senin arkadaşın. Ayıp öyle deme.
Ay.
Ne ay ne ay ay. Elif hayır anneciğim ayakkabılarınla ay kıyafetlerine girme sakın, gel. Nerede bu, gel buraya gel. Efekan'ı arıyoruz, gel. Efekan nerede, gel. Kim bilir o var ya buradaki çocuklara ne yapıyordur var ya. Eyvah eyvah, hadi gel. Elif çabuk arabaya gidiyoruz anneciğim, yürü. Yürü ayrılıyoruz, onları havuz başına bıraktık, kaçalım yürü. Efekan'ı da bulamadık. Efekan neredeyse her an karşımıza çıkabilir. Bakayım buralarda da yok. Elif Sinem otelden çıkışımızı hemen yapalım, yoksa bunlar bizim peşimizi bırakmayacak. Hemen gidiyoruz, çabuk buradan gideceğiz.
Diyeyim neredesiniz siz? Otelde ciddi arıyorum ya.
Ya Efekan sen nereden çıktın ya?
Hadi ya hadi havuza gidiyoruz, ben Elif Sinem havuza gideceğim, düşeceğim öyle ya.
Yok yok biz havuza gitmiyoruz, biz otelden ayrılıyoruz. Sen kızların yanına git, kızlar havuz başında.
Hayır ben bırakmam. Hayır ben bırakmam, Elif Sinem de gelecek benden beraber, yürü.
Hayır Elif Sinem gelmeyecek.
Yürü havuza gideceğiz bunlar.
Efekan rahat bırakır mısın kızımı?
Havuza gideceğiz, ben bunu havuza atmak için geldim.
Bak Pelin Su orada, ondan sonra şey orada, Pelin Su, Kokoşnaz orada. Onlar seni bekliyor orada.
Ben Elif Sinem istiyorum ama onları istemiyorum, onları sevmiyorum.
Hadi git onları havuza at sen. Elif Sinem'i rahat bırak, biz çıkıyoruz Efekan.
Ben Elif Sinem şöyle sırtıma alayım.
Elif bir şey söylesene hani. Aa, Efekan'a bak, Elif'i kaçırıyor. Dur, Efekan Elif'i kaçırıyor ya. Getirir misin Efekan Elif'i?
Yok ben gidiyorum. Bunu havuza atayım bir tane.
Efekan getir dedim. Elif Sinem sen de çıktın kucağına.
Anne havuza atsın, çok güzel olur.
Elif Sinem sen de havuza atılmak için fırsat arıyorsun ha. Buraya gel Elif. Elif sen ne yapıyorsun onun kucağında? İn çabuk. Elif Sinem ben gidiyorum, otelden ayrılıyorum. Onlarla baş başa kalırsın bak ona göre ha. Efekan bırakır mısın kızımı?
Hayır bırakmam ya.
Ya bırak kızımı ya.
İyi tamam, o gittiyse bunu alayım.
Efekan ne yapıyorsun?
Hayır ben bunu yeni buldum.
Ver kızı.
Ben bunu götüreceğim.
Hiranur gel buraya. Hiranur yazıyor kolyesi. Gel kızım buraya.
Evet.
Efekan rahat bırak kızı.
Hayır, hayır ben bunu götüreceğim. Bırak.
Elif Sinem rahat bırakma. Arkadaşını alır mısın? Hiranur.
Hayır ben bunu alayım havuza atacağım ya.
Efekan rahat bırak. Geç sen Elif Sinem'in yanına geç sen. Sen burada dur. Efekan ne yapıyorsun sen? Başkasının çocuklarını alıp alıp kaçırıyorsun ya.
Ne yapayım, beni havuza atacak biri var. O zaman seni atayım havuza, gel buraya.
Hayır beni atma havuza.
Gel buraya.
Elif kurtar beni Elif.
Ben atayım havuza.
Hayır Elif seni de atmasın anneciğim, biz gidelim. Efekan biz yola çıkıyoruz gidiyoruz. Sen git arkadaşlar.
İyi tamam, hadi bay bay, ben de gidiyorum.
Bak kimseye bulaşma tamam mı? Hadi git. Ay, Elif kurtulduk anneciğim, hadi gel gidiyoruz gel. Koş koş koş. Ay ah, merhaba. Merhaba Hiranur sizin kızınız mı?
Evet benim kızım.
Biraz önce yaramaz bir çocuk vardı, az kalsın Hiranur kaçırıyordu. Lütfen dikkat edin, havuza gitti, sakın havuza gitme tamam mı Hiranur? Hadi görüşürüz, hoşça kal. Hadi gidiyoruz. Geç anneciğim, koş koş kaçalım hemen buradan. Elif Sinem kim geldi? Bu ne ya? Bu çikolatalar niye burada? Elif Sinem inerken döktü mü acaba? Elif anneciğim merdivenlerde çikolatalar var. Sen mi koydun onları oraya?
Yok.
Bak gelsene bir tane. Rengarenk tüp çikolatalar var ya, onlardan var orada.
Yok anne, benim hiç haberim yok.
Baksana anneciğim bir tane. Bak burada rengarenk çikolatalar var.
Doğru.
Kim koydu bunları? Cadı abla mı geldi yoksa?
Anne kapıdan hiç ses falan, sihirli ses duymadım.
Peki Bonus amca olabilir mi? Ya Bonus amca da koymak yerine o alır, onu biliyorum ben. O buruksa o değil mi anneciğim? Kim o zaman bunları koyan?
Yukarı mı çıksak?
Bir dakika ya, yoksa bu gizemli ayıcığın işi mi bu?
Yok anne.
Bir tane yukarı bakalım mı anneciğim?
Oh, anne orada biri var.
Kim var anneciğim orada? Çekil bakayım sen. Al anneciğim çikolataları. Bak ya bak, saklandığı yere bak. Bir tane bakayım kim anneciğim? Abi şaka yapıyordur belki. Dur şurada korkma, dur bakayım. Elif Sinem bu Uncle Grandpa değil mi? Aa bunun burada ne işi var? Bu çikolataları bu mu getirdi yoksa? Elif anneciğim. Bu kımıldamıyor. Bu ne böyle heykel gibi ya, oyuncak gibi. Uncle Grandpa. Yok anneciğim yok, kımıldamıyor bu ya. Galiba abinin bir şakası bu. Neyse hadi çikolataları al da gidelim anneciğim. Elif Sinem ayıcığın bir suçu yokmuş. Gizemli ayıcık zannettim. Getir anneciğim. O çikolataları acaba alsak mı almasak mı? Sence o çikolatalardan bir şey çıkar mı?
Ma.
Ne yapıyorsun? Ayıcığa mı verdin onları?
Evet, ayıcık da dursun, sonra biz de aşağıda 5 dakika duralım.
Tamam o zaman gel biz içeri gidelim.
Hadi anne ya, bir şeyler izleyelim.
Tamam geliyorum anneciğim. Hadi Elif Sinem güzel bir animasyon filmi aç da izleyelim anneciğim. Ne oldu Elif?
Anne burada çikolatalar.
Yok anneciğim ayıcığın önüne koydun ya sen çikolataları. Bunlar nasıl buraya geldi? Ya Elif Sinem babanın şakası mı abinin şakası mı? Bu ne ya? Bakayım. Aa Elif. Anneciğim ayıcığın orada çikolatalar yok. Elif dokunmadın değil mi çikolatalara? Elif nereye gittin? Uncle Grandpa buraya mı geldi yoksa?
O da ne? Uncle Grandpa buraya gelmiş. Ya bu niye hiç kımıldamıyor, dans etmiyor, hareket etmiyor? Uncle Grandpa, ay senin niye tek dişin var ya? Biraz da komik görünüyor, bakar mısın? Kulakları da kocaman kocaman. Bu çikolataları sen mi getiriyorsun diyecektim. Aa, pantolonun askısı rengarenk. Demek ki renkli şeyleri seviyor. Elif. Ah, bu balon da neyin nesi? Uncle Grandpa sen mi getirdin bu balonu? Elif nerede? Elif? Elif neredesin? Ya bu nereden çıktı ya? Çikolataları alınca yok oluyordur belki de, çikolataları alalım bakalım. Bu balonu da patlatsam mı acaba? Elif de kayboldu. Eyvah eyvah Elif. Bana şaka yapma, gel buraya. Bunları nereye koyalım? Dışarıya atalım. En iyisi bunları dışarı atmak, bu sayede Uncle Grandpa da dışarıya gider. Atalım bakalım dışarı. İşte bu. Ay nereden çıktı? Elif. Elif. Elif'in ayakları mı o? Elif. Hii, Elif. Uncle Grandpa da gitmiş. Elif. Elif anneciğim ne oldu sana? Bu kız niye böyle uyudu kaldı, bayıldı sihirli elma yemiş gibi. Bu balonda var bir şey. Bu balonu patlatırsam Elif Sinem ancak bunun patlama sesine uyanır. Elif ne oluyor? Uyuyor musun? Uyanık mısın Elif? Şimdi bu balonu patlatacağım. Elif Sinem bunun sesine uyanacak. Hadi deneyelim. 1, 2, işte. Ah, Elif Sinem gerçekten uyandın. Elif anneciğim sen niye odanın ortasına bayıldın? Uncle Grandpa'yı gördün mü? Biraz önce buradaydı.
Anne ben balonun içindeydim rüyada.
Balonun içinde miydin? Nasıl oluyor ya?
Sonra
Uncle Grandpa nerede? Çikolatalar da yok. Attım çikolataları, gitti anneciğim. Elif Sinem gel bakayım anneciğim, biz bir yukarıya çıkalım gel. Ne oldu?
Burada çikolatalar.
Ben bunları biraz önce kapıya attım anneciğim. Çikolata falan yoktu burada. Topla anneciğim onları. Topla topla topla. Elif. Arkamda biri mi var?
Evet.
Uncle Grandpa orada değil mi?
Evet.
At bakayım onları dışarı. Aa, Uncle Grandpa şimdi de burada ya. Elif Sinem, bunun kulakları kocaman ama bizi duymuyor anneciğim. Ne yapacağız biz bununla ya? Sen söyle, bir şey söyle şuna, gitsin artık. Çikolataları da attık.
Uncle biraz.
Elif Sinem adını da söyleyemiyor. Uncle Grandpa. Yani bunun adı ne biliyor musun? Büyük amca demek.
Büyük.
Büyük amca anneciğim. Kolları da böyle açık duruyor. Sarılmanı istiyor galiba. Sarıl bakayım. Yok, sarılmıyor da.
Bak. Büyük kulaklı. Uncle Grandpa. Lütfen evimizden gider misin? Yarın gel. Ben sana bir sürü abur cubur vereyim. Bir daha gelme. Tamam mı? Duyamadım.
Elif Sinem ne oluyor? Niye sinirleniyorsun Elif? Sen bir çekil bakayım anneciğim. Sen mutfaktan bir ona çikolata getirsene. Aynı çikolatalardan bizde de vardı. Galiba onları verirsek gider. Bu niye çikolataları bırakıp bırakıp sağdan soldan çıkıyor ki böyle? Ya da böyle 1 2 3 desem kaybolur mu acaba?
Anne şunu vereyim
Aa, çok güzel fikir anneciğim, ver ona. Kızım niye yere atıyorsun? Versene eline. Ki hoş bu kımıldamıyor, tutmaz ki.
Anne bir dakika bir şey.
Anneciğim buldum. Kapıya keki koy, bu da çeksin gitsin buradan. Hadi bakayım.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Ne oldu?
İçinden geçiyorum.
<laughs> Evet Elif hiç kımıldamıyor bu. Ne oluyor buna böyle? Neyse Elif Sinem sen çekil bakayım, ben biliyorum ne yapacağımı. Gel bakalım Uncle Grandpa, sana bir dolu kek. Aç bakalım anneciğim kapıyı. Aç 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 aç. Bunu dışarıya at şimdi. Kapıyı da kapat.
Uncle Grandpa.
Çık bakayım. Çık da anneciğim, koş onu.
Şöyle
Çık bakayım de yol göster böyle.
gitti.
Şuradan şöyle.
Gitti gitti.
Nasıl gitti anneciğim?
Anne.
Nasıl gitti Elif? Görmedim ki geçtiğini.
Uncle Grandpa şu kadar da elimdeydi. Ben de attım orada bir sonra böyle vurdum gitti.
Gitti mi gerçekten? Aa, gerçekten de yok buralarda. Uncle Grandpa neredesin? Gerçekten gitmiş ya.
Evet.
Elif Sinem ben buna hiç anlam veremedim.
Ben de.
Geldi. Çikolatalar oraya buraya gitti ve al yine bayıldı. Eyvah eyvah, bu kesin Uncle Grandpa'nın işi. Bu gizemli adam nereden çıktı ya? Elif uyan anneciğim ya.